ÇANAKKALE DESTANI. Bülbüller lâl olmuş, güller susuyor. Karış karış düşman Çanakkale'de. Yerler gökler sanki ölüm kusuyor. Kıyamet mi zaman Çanakkale'de? Karadan, denizden saldırır düşman. Ölüler siperdir, diriler kalkan. Tüm dünya şahlanıp kalktığı zaman bir feryat, bir figan Çanakkale'de. Conkbayırı alkan, göklerde duman, cephe ordusunun halleri yaman. Yetiş ya Muhammed, gidiyor Kur'an. Koptu tufan o an Çanakkale'de. Çanakkale'de var aynalı çarşı, tekbir sedaları titretir arşı. Dünya düşman olsa duramaz karşı, görülmemiş iman Çanakkale'de. Nusret gemisiyle tuzak kuruldu, düşman gemileri bir bir vuruldu. Boğazın suları coştu duruldu, sevindi asuman Çanakkale'de. Anafartalarda şanlı heyecan, Mustafa Kemal'im büyük komutan, geçmişten bugüne nur ışık saçan, binlerce kahraman Çanakkale'de. Yorulmaz, yenilmez, yoktur emsali, kahraman Türkoğlu güneş misali, düşmana aman yok, korur hilali, vatana can kurban Çanakkale'de. Mehmetçik'te iman hüküm sürüyor, düşmanına bir bir mezar örüyor. Geçilmez burası, alem görüyor, yazılıyor destan Çanakkale'de. Kükrer düşmanına yiğit neferi, her yer alev alev yaşar mahşeri. Tarih on sekiz Mart, Türk'ün zaferi, püskürüyor volkan Çanakkale'de. Düşmanlar bozuldu, uzaklaşıyor. Ay yıldız coşkuyla kucaklaşıyor. Akan kanlarımız bayraklaşıyor. Dünya bize hayran Çanakkale'de. Şehitler kucağı, gönül kafesi. Allahu Ekber der, haykırır sesi. Hisset peri kızı, sıcak nefesi. Muhammed Cana can Çanakkale'de, Muhammed cana can Çanakkale'de, Çanakkale'de, Çanakkale'de.